Çocuğu ağladı orada muhabir. Evet. Yani niye? İşte Cumhurbaşkanı'nın eşi konuşma yapacakmış. İçeri almadılar.
Şimdi Erkan Bey, ben oraya gelmek istiyorum.
Şimdi burada şunu... Evet.
Yani bu mesela son yaşadığımız bir olay. Ex ajans hiç fark etmez. E, oradaki Cihan Haber Ajansı'ydı. İşte Zaman Grubu filan. E, sokmadılar içeri. Şimdi vahim olan şu. O G S M operatörünün yetkilileri onu sokmadı.
Hı hı.
O zaten vahim bir olay. Ama daha vahimi oradaki tüm gazetecilerin, muhabirlerin, kameramanların orada kalıp kalıp haber yapmaya devam etmesi.
Bu çok vahim.
Bütün kameralar kapansa, bütün o gazeteciler orayı terk etse, sizce bir daha bu yapılabilir mi?
Tamamı işten atılırdı.
Ve her seferinde bu yapılsa işten atılırdı.
Tamamı işten atılırdı.
Atılsın, atılsın.
Tereddütsüz.
Gezi'de ben e, birçok kanalda aynı şeyi söylüyorum. Bütün o gezi sürecindeki televizyon kanallarının çalışanları birlik duygusu içinde biz Gezi'yi vermiyorsak haber de yapmıyoruz deselerdi ne yapacaklardı? Ne yapacaklardı?
Muhtemelen şirketlere vergi salınırdı.
Gelecekti.
Bu var.
Bütün medya kapanacaktı.
E zaten onu ama hedef Sedef Hanım, hedef zaten o.
Bunun sonu yok ki. O, ama bakın siz taviz verdikçe taviz verdikçe sınırlarınızı geri çekiyorsunuz.
Yalnız orada hayır medyalar patronlara ilan eder.
Taviz verdikçe sınırlarınızı geri çekiyorsunuz. Mış gibi yapıyorsunuz.
Kapatıyorum kardeşim kepengi. Daha ötesi var mı dese.
Mış gibi yapmayacaksınız. Ve ben siyasetçi böyle özgür alan verir filan böyle bir şey yok. Demokrasinin olmazsa olmazıdır. Kim kimseye özgür alan vermez. Biz beraber o özgür alanı işaret, e, inşa ederiz.
Sedef Hanım, hikayeyi şöyle kuralım.